Değerli aşısızlar, e, gerçekten bu haklı ve istikrarlı duruşunuz sonuç verdi. Test zorunluluğu kaldırıldı size karşı. E, tebrik ediyorum. Gerçekten takdire şayan. İşten bile değildi böyle bir sonuç alacağınız ama yani varsa beni takip eden gerçekten ben onur duydum. Yani e, sizi bir şekilde güldürmek, hayatınıza dokunmuş olmak benim için bir onurdur. Hep aynı zamanda öz eleştirimi de yapacağım. Ben şahsen aşı oldum. Hani bilim dedim, kafa tutmayalım dedim. Ee, yani ama işte okumuş cahillik bizimki de. Yaptık bir şey. Yani ben aşı olduğum için şahsen e, özür dilerim. Bir şekilde bu e, yaptığımız ayıp, bu ayrımcılık telafi edilmeli bunca süre. E, benim şahsi düşüncem bu yönde. Hani biz e, sinema, tiyatro, seyahat gibi aktivitelerde aşılı olduğumuz için P C R vermiyorduk ama bu insanlar veriyordu yani. Şimdi okey artık vermeyecekler e, ama yani bizle de aynı olmasınlar. Çünkü biz onlardan aylar önce bu özgürlüğe sahiptik. Hani ne bileyim sinemada patlamış mısır ücretsiz olabilir. Şahsi düşüncem. Hani ben bir inovatif düşünmeye çalışıyorum. Ya da ne bileyim tiyatroda mesela çekirdek çitleyebilsinler aşısızlar. Biz çitleyemeyelim aşılılar olarak ya da görüntülü konuşabilsinler tiyatroda telefonla böyle bağıra çağıra. Seyahat olarak da yani hani iki popkek alsınlar. Aşılıların popkekini yiyebilsin. Bence aşısızlar aşılıları tuttuğu yerde yalayabilsin de olabilir. Ben ben makul çözüm buldum. Aşılılar test versin. P C R testi ama laboratuvara, hastaneye değil. Aşısızlara versin. Empati. Ee ne? Bak, aşılı biri olarak söylüyorum bunu. Ben yaparım. Hazırım. Görevse hiç düşünmem kardeşim. Hatta gebelik testi de versin aşılılar. Aşısızlara versin ya. Aşılılar test çözsün. Yaprak test. altı ay çıkmayacak evden. Hmm. Vallahi bak babana söylerim aşılı. <laughs> Aşılılar böyle. Kusura bakmayın, aşılılar biraz salak olur böyle. Hatta aşılıların ben de... <laughs> Okey, ben işin geyiğindeyim. Yalan yok. Ee, <laughs> ama hani şakayı bir kenara bırakalım. Zaten otobüse e, bineceğim, e, sinemaya gideceğim diye aşı istemek ya da P C R istemek gerçekten benim için de Manasız. Manasız yani yaşamak için, yaşatmak için aşı ol, tedbir al. Ebe güzel kardeşim. Bak ben sana yarım yamalak televizyondan, internetten kaynağı belli olmayan haberleri okumuş bir şekilde söylemiyorum. Eşim, dostum var, doktor arkadaşlarım var. Direkt bu vakalarla muhatap olan insanlar. Yatanı, kalkanı gören insanlar. Hani canın sağ olsun aşı olmuyorsan diyeceğim ama çok da sağ olmuyor. Bildiğim kadarıyla. O yüzden diyorum hani yani. Bilime kafa tutmayalım da. Ha? Ya sen ol aşını, ben gene P C R veririm sana. Canım benim, ol da ol.